Ya Moristan marayı ver vallahi.
Maraş'ta bunun fabrikası vardır. Fabrikasında kuruturlar. Kuruttuktan sonra bunu alıp ezerler. Aynı saç gibi olur. Saçlarımız gibi olur, ezerler. Ezildikten sonra iyicene kuruduktan sonra bunu alırlar, çuvallara doldurup birçok şehirlere gönderirler mesela. Hem balı sonra çok faydalı bir ilaçtır. Böbreklerin birinci dostudur. Böbreklerin susuz kalmasını önler. Balgam sökmek için, öksürük için, susuzluğu giderir bir insan, susuzluğunu da giderir.
İyi oruçta gelin çekin oruçta. Ya bu
elli kuruş. Evet Ali Baba. Faydalı faydalı. Tadı hoş.
Hadi hacı ben gideceğim.
Aman aman aman. Alo. Yodam yodam. Elli kuruş. Elli kuruş. Elli elli kuruş. Elli kuruş.
Hele bir tane versene baba.
İlaç, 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 ilaç. Böbrek doktoru, böbrek doktoru. Yetmişlerde dava, yetmişlerde dava. Elli kuruş. Tadı hoş. Elli kuruş. Faydalı, faydalı. Kuruş. Elli kuruş. Faydalı, faydalı. Şeker hastalığına faydalıdır. Yetmişlerde davadır. Yetmişlerde davadır. Öksürüğe gene iyidir. Astıma gene iyidir. Yeter ki soğuk olmasın çok. Meyan köküdür bu. Bunda şeker falan katılmaz. Kendi tadı, kendi şekeridir. altmış senedir bu meslekteyim. elli kuruş.
elli kuruş. Aç keki. Doldurma ağayı. Her içendi helal. Her içendi helal.
Büyüklerimizden gelen bir şeydir yani. Büyüklerimiz de içeride. Bizi getirdi buraya. Yani yıllardan beri içik yani. Faydalı olan nedir yani? Faydalı olan yani böbreklere faydalı geliyor. Yani insanı bayağı serinletiyor.
elli kuruş. elli kuruş.
Valla. Faydalı hoş hoş.
Yer oğlum, yer yavrum.